Bugün sizlere bazı emojiler vereceğiz ve sizlerden bu şeylerin anlatmak istediği futbolcuyu bulmanızı isteyeceğiz. Bakalım siz anlatılmak istenen futbolcuları bulabilecek misiniz? Videomuza logo ve emojilerle başlıyoruz. Peki tüm bunlar hangi futbolcuyu anlatmaktadır? Futbolcuyu bulabilmeniz için size verdiğimiz süre başladı. Sizden bulmanızı istediğimiz taktığı maskeyle adeta sembol haline gelen futbolcu Victor Osimhen'dir. Sırada ikinci sorumuz var. Peki sargılı el, El İttihad ve Fransa bayrağı hangi futbolcuyu anlatıyor? Süreniz başladı. Sargılı el, El İttihad ve Fransa bayrağı Karim Mustafa Benzema'dır. Harry Potter ve İngiltere bayrakları hangi futbolcuyu anlatmaktadır? Size verdiğimiz süre içinde bu futbolcuyu bulabilir misin? Bu futbolcu Harry Kane'dir. Eminim ki bu emojileri görür görmez emojilerin anlatmak istediği futbolcuyu buldunuz. Peki bu futbolcu kimdir? Bu futbolcu tahmin ettiğiniz gibi Cristiano Ronaldo'dur. Geldik başka bir soruya. Peki bu emojiler hangi futbolcuyu anlatmaktadır? Size bir ipucu. Bu futbolcunun lakabı Örümcek. Lakabı Örümcek olan futbolcu Julian Alvarez'dir. Peki kimler bu futbolcuyu bulabildi? Farklı emojiler ve Gremio FBPA futbol takımı logosuyla devam ediyoruz. Peki emojiler ve logo hangi futbolcuyu anlatmaktadır? Bu futbolcuyu tahmin edebilir misiniz? Sizden bulmanızı istediğimiz futbolcu Luis Suarez'dir. Peki size verdiğimiz bu 3 emoji hangi futbolcuyu anlatmaktadır? Bu futbolcuyu 10 saniye içinde bulabilir misiniz?
28 tane kırmızı kart yiyen Sergio Ramos sizden bulmanızı istediğimiz futbolcudur. Peki kimler bu futbolcuyu bulabildi? Size verdiğimiz süre içerisinde bu sorumuzda anlatılmak istenen futbolcuyu bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Bu futbolcu Mario Götze'den bir başkası değil. Bu soru sizleri biraz zorlayabilir ama eminim bu futbolcunun kim olduğunu duyduğunuzda çok şaşıracaksınız. Bu futbolcu Kylian Mbappe'dir. Peki bu emojiler hangi futbolcuyu anlatmaktadır? Futbolcuyu bulabilmeniz için size verdiğimiz 10 saniyelik süreniz başladı. Sizden bulmanızı istediğimiz futbolcu Son Heung-min'dir. Eminiz ki bu emojileri görünce aklınızda bir futbolcu çoktan belirdi. Peki bu futbolcu kimdir? Muhammed Salah sizden bulmanızı istediğimiz futbolcudur. Karate giysisi, burun ve İsveç bayrağı emojileri hangi futbolcuyu anlatmaktadır? Bu futbolcuyu bulabilir misiniz? 10 saniyelik süreniz başladı. Emojilerin anlatmak istediği futbolcu Zlatan İbrahimovic'tir. Sırada bu iki emoji var. Bakalım kimler bu iki emojiye bakarak futbolcuyu bulabilecek? Sizden bulmanızı istediğimiz futbolcu Radamel Falcao'dur. Peki kimler bu futbolcuyu bulabildi? Videomuzun sonuna yaklaşırken son zamanların oldukça popüler isimlerinden birisi var sırada. Peki bu emojiler hangi popüler futbolcuyu anlatıyor? Erling Haaland emojilerin anlatmak istediği futbolcudur.
Taç, Türk bayrağı ve 17 sayısı emojileri hangi futbolcuyu anlatmaktadır? Bu futbolcuyu bulabilir misiniz? Bu futbolcu Burak Yılmaz'dır. Sırada başka bir Türk futbolcu var. Peki bu emojiler hangi futbolcuyu anlatmaktadır? Süreniz başladı. Cengiz Ünder sizden bulmanızı istediğimiz futbolcudur. Peki bu emojiler hangi futbolcuyu anlatmaktadır? Bu futbolcuyu 10 saniye içerisinde bulabilir misiniz? Sizden bulmanızı istediğimiz futbolcu Jesus Corona'dır. Farklı logo ve emojiler var sırada. Peki bu futbolcuyu bulabilir misiniz? Kevin De Bruyne sizden bulmanızı istediğimiz futbolcudur. Üzerine biraz düşünmeniz gerekebilir. Bakalım bu emojilerin anlatmak istediği futbolcuyu bulabilecek misiniz? Futbolcu Paulo Dybala'dır. Emojiler yıldız bir futbolcuyu anlatıyor. Peki bu emojilerin anlatmak istediği futbolcu kimdir? Messi sizden bulmanızı istediğimiz yıldız futbolcudur. Peki bu futbolculardan kaçını tahmin edebildiniz?